İtlik mesaili bir uğraştır. Mesela ben sabah erkenden trafik vakti kalkar, hafif kazalı iki arabayı sanki birbirlerine vurmuş gibi köprünün giriş çıkışlarına park ederim. Bizim milletimiz kaza gördü mü durup bakar, meraklıdır. Boş yere trafik oluşur. Ben de sabahın köründe binlerce insandan küfür yerim. Yani güne iyi başlar. Bak mesela öndeki ışıklar hiç bakmıyor. Radyoyla oynuyor. Şimdi ben klaksona basacağım. O da yeşil ışık yandı da bastım zannedecek. Basacak gaza. Gör bak. <laughs> Korkma korkma. Orta hasarlı bir kaza. Cana gelecekti, mala geldi. Ama hakikaten mala ha mala. Mal mal ışığa bak ışığa. <laughs>
Dayı sen ne yapıyorsun ya?
Size ne gençler? Öndeki arabanın avukatı mısınız?
Avukatı benim.
Ben de amcasıyım. Bunlar benim oğlanlar. Şunlar dayıları. Bunlar eniştesi. Şu uzaktan iki tane akraba. Şu üniversiteden arkadaşları. Bu da ortaokulun anne hocası.
Fen bilgisi.
Kız tarafı da konvoydan kopmuştu. İki üç dakikaya kadar buradalar.
Ne? Gelin arabası mıydı lan öndeki? Ala! Resmen büyük ikramiye lan. Zevkten dört köşeyim. Düğün konvoyuna girmişim ha.
Dövmeyelim diye deli taklidi yapıyor.
Ne alakası var? Adam gerçekten bok. İşi gücü itlik, köpeklik, hainlik, fitne fesat.
Arabadaki çocuk mu konuşuyor lan? O nasıl söz öyle? Bunun içine kesin üç harfli girmiş.
Akrabaların yanında diye mi sansürlü küfür ediyorsun? Yoksa üç harf aklımdaki üç harf değil mi?
Ben bir insanın içine üç harfli ne girebilir ki? Vallahi şimdi hatırladım. Pardon, pardon. Aslında çok da basitmiş ya. Hay Allah benim iyiliğimi versin.
Abi Şerif abiyi kıstırmışlar.
Şerif abi.
Ahali durun. Zararınızı karşılayalım. İhtiyarı çocuğu bırakın.
Vallahi bırakmayız. Daha kız tarafı gelecek. Dövmeye başlayacağız falan. Bizim işimiz uzun yani.
Karışmayın çocuklar. Beni bu zevkten mahrum bırakmayın.
Amcayla aynı mahallenin esnafıyız. Dövdürtmeyiz.
Amcayla aynı köyün delisiyiz. Bizi de dövün diyor.
Ben öyle mi dedim lan?
Olaya vermiyorsun kendini Metin.
Vermiyorum.
Siz kimi dövüyorsunuz lan? Ben var ya ben. Ee? Birazdan buraya bir manga adam getireceğim.
Getir lan.
Bir kadın çizeceksin, çizeceksin bir... <laughs> Abi ya ben bunları hayranıyım. Sen nereden buldun bunları?
Bir manga adam dediğin bu muydu la? Bunlar mı dövecek bizi?
Ne oldu emmi? Beğenemedin mi? Ummadık baş taş yarar.
O duvar ufaktan çatlayaydı. Tam süper kelime oyunu olacaktı ya.
Ya hacım iki şarkı oku da şu ihtiyar bebeği dövmesinler ya.
O nereden çıktı lan?
Ya işte idare et.
Kavga etmeyin, biz zaten dumancıyız.
O yüzden mi grubunuz seksen dört kişi?
Amca herhalde mecaz yapıyor. Amcacığım biz buradayız. Nereye bakıyorsun sen?
Evet. Şimdi bırakalım küçük enişteyi de şu yukarıya bir bakın. Oho, o bir kuş.
Hayır, o bir uçak.
O bir füze.
Allah! Damınıza konmaya geldim. Kavga mı var lan? Kavga var dediler. Uçaktan atladım geldim Allah'ıma. Adrenalin. Hangi taraf güçsüzse o tarafta olacağım. Söyleyin, hangi taraf güçsüz?
Bu, bu taraf daha güçsüz. Sen bizi döv, gel gel. Ulan körün istediği bir göz, Allah direkt onu verdi ya. Gel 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 döv beni gel.
Şu gözün ekmeğini ne yedim ulan? Seni mi kıracağım amca? Kusura bakmayın. Bugüne kadar hiçbir ihtiyarı kırmadım. Ama bu ihtiyar bebeği ikiye kıracağım. Abi kaç kaç gözünü seveyim, ayırmaya falan kalkma. Kazara iki yumruk çakar, bu bizi komalık yapar, kaç.
Hayko vayko vay ne? Çekim o fina. Amına kaç.